Mekke'ye hicret. İmam Hüseyin, Recep ayının 13. günü Medine'den Mekke'ye doğru yola çıktı. Mekke'de çok sayıda Müslüman kendisini karşıladı, halk sürekli yanına gelip gidiyor ve sözlerini dinliyordu. İmam Hüseyin, Allah'ın emin kıldığı Mescid-i Haram'da, dünyanın dört bir yanından gelen Müslümanlara neden Yezid'e biat etmediğini ve Yezid'in hilafetinin gayrimeşru olduğunu anlattı. Mekke'de bulunduğu 4 aylık süre içinde Küfe halkından çok sayıda mektup aldı. Muaviye'nin öldüğünü ve İmam Hüseyin'in Yezid'e biat etmediğini duyan Küfeliler İmam Hüseyin'e mektup yazmaya başlamışlardı. Halkın ileri gelenlerinden yağmur gibi mektup yağıyordu. Bu mektuplarla Küfe halkı İmam Hüseyin'i Küfe'ye davet ediyor, Yezid'e karşı canları ve mallarıyla kendisine destek olacaklarını bildiriyorlardı. İlk başlarda İmam Hüseyin bu mektuplara bir yanıt vermedi ama mektuplar iyice artınca onlara bir cevap mektubu yazdı. Mektubunda amcaoğlu Müslim'i Küfe'ye göndereceğini ve onun Küfe ile ilgili görüş ve gözlemlerine göre hareket edeceğini bildirdi. Yezid'in kendisini hac sırasında öldürtmek istediğini öğrenen İmam Hüseyin, Allah'ın evine kan bulaşmasını istemiyordu. Bu yüzden ailesi ve dostlarıyla birlikte Zilhicce ayının 8. gününde Küfe'ye doğru yola çıktı. Böylece tarihin en çok konuşulan, en çok yazılan, en çok okunan, en çok anılıp ağlanan olayı yani Kerbela destanı başlamış oldu. 2. Bölüm. Küfe yolunda. Müslim bin Akil'e biat ve ihanet.
İmam Hüseyin daha önce amcaoğlu Müslim bin Akil'i Küfe'nin durumunu öğrenmek ve Küfe halkından kendisini temsilen biat almak için bu şehre göndermişti. Müslim bin Akil, düşmanın takibinden kurtulmak için Mekke'den önce Medine'ye gitmiş, sonra oradan yanına aldığı iki yol kılavuzuyla birlikte sapa yollardan Küfe'ye doğru yola çıkmıştı. Maalesef yol kılavuzları yolu kaybetmişler ve çölün acımasız susuzluğu iki kılavuzun canına mal olurken Müslim bin Akil kurtulmayı başarmıştı. Şevval ayının başlarında Müslim bin Akil Küfe'ye ulaştı. Muhtar Sakafi'nin evinde grup grup yanına gelen halkın ileri gelenleriyle görüşüp hem İmam Hüseyin'in mesajını iletiyor hem de onlardan biat alıyordu. Müslim bin Akil'e destek hızla büyüdü ve Küfe halkının büyük çoğunluğu zulümle mücadele etmek, ezilen halkın haklarını savunmak, adaleti sağlamak ve Peygamber Ehli Beytinin yanında yer almak için Müslim ile biat ettiler. Bu olumlu duruma göre de İmam Hüseyin'e Küfe seni karşılamaya ve zalimlere karşı seninle olmaya hazırdır diye haber yolladı. Müslim bin Akil'e biat edilmesi haberi kısa sürede yayıldı. Küfe'nin o dönemki valisi Numan bin Beşir, nispeten yumuşak başlı ve muhtemelen de Yezid'den çok haz etmeyen biriydi. Yezid'in ve Emevi hükümetinin belirgin taraftarları hemen bir mektup yazıp Ayyaş halifeye durumu bildirdiler. Yezid, zalimliğiyle öne çıkan ve kendine yakışır bir cani olan Basra valisi İbn Ziyad'ı Basra ile birlikte Küfe'ye de vali olarak tayin etti. İbn Ziyad'ın gelişiyle Küfe'de hava değişti. Halk onun ne derece gaddar, zalim ve pervasız olduğunu biliyordu. Kabile reislerini topladı ve Yezid aleyhine olan isimleri vermelerini, aksi takdirde sorumlu tutulacaklarını söyledi. Korku salmanın yanı sıra özellikle ileri gelenlere bol bol altın gümüş dağıttı. Şam hükümetinin her zamanki siyaseti buydu. Gariban halktan toplayıp güç sahibi insanları hizaya sokmak için ileri gelen etkili insanlara dağıtmak.
Küfe'de durum ters yüz olunca Müslim bin Akil muhtarın evinden çıkıp gizlice Hani bin Urve'nin evine yerleşti. İbn Ziyad, Müslim'in yerini öğrenmek için casuslarını gönderdi. Kendisini İmam Hüseyin taraftarı tanıtıp Müslim ile biat etmek istediğini bildiren bir casus sayesinde Müslim'in yerini öğrenen İbn Ziyad, Hani'yi saraya çağırdı. Hani'den Müslim bin Akil'i teslim etmesini istedi. Ama Hani kabul etmedi. İbn Ziyad Hani'yi tutukladı. Hani'nin tutuklandığı haberi Müslim'e ulaşınca Müslim kendisini destekleyenlerden kıyam etmelerini istedi. 4000 kişi toplanıp İbn Ziyad'ın konağını kuşattılar. Az sayıda askerler ve Küfe'nin Yezid taraftarı bazı ileri gelenleriyle sarayda kıstırılan İbn Ziyad'ın hileden başka bir kurtuluş yolu yoktu. Muaviye nasıl Sıffin'de yenilgiye ramak kala halkın cehaletine sığınıp mızrakların ucuna Kur'an takmak suretiyle kurtulmuştuysa, İbn Ziyad da benzer bir şey yaptı. İçerideki Küfe büyüklerine dışarı çıkıp halkı korkutmalarını tembihledi. Onlar da çıkıp Şam'dan çok büyük bir ordunun Küfe'ye girmek üzere olduğunu ve Yezid muhaliflerine aman vermeyeceklerini dile getirdiler. Halkın korkaklığı ve cehaleti bir kez daha zalimlerin imdadına yetişmiş oldu. Ve insanlar dağılıp Müslim'i yalnız bıraktılar. Akşam olduğunda Müslim yalnız ve yardımcısızdı. Gidecek bir yeri yoktu ve mecburen kendisine yardımcı olmak isteyen bir kadının evine sığındı. Kadının evi de Müslim için güvenli değildi. Kadının oğlu ödül almak için İbn Ziyad'ın sarayına gidip Müslim'i ihbar etti. Müslim evi basan askerlerle bir süre çatıştı ve ardından Muhammed bin Eşas'ın kendisine aman verileceği sözü üzerine teslim oldu. Saraya getirildiğinde İbn Ziyad kendisinin bir aman vermediğini ve Muhammed bin Eşas'ın amanının onu bağlamadığını söyledi. Aralarında tafsilatlı tarih kitaplarında aktarılan birçok konuşmalar geçti ve Müslim'i hükümet konağının çatısında başını keserek şehit ettiler. Ardından cansız bedenini aşağı attılar. Böylece Kerbela davasının ilk şehidi verilmiş oldu.
İkinci şehit de Müslim'i evinde saklayan Hani bin Urve oldu. Onu da İbn Ziyad şehit ettirdi ve her iki şehidin başını Şam'a Yezid'e hediye gönderdi. İlginçtir ki Müslim bin Akil şehit edilmeden önce Kureyş kabilesinden olduğu için kendisine en yakın olarak Ömer bin Sa'd'ı görmüş ve ona vasiyette bulunmuştu. En önemli vasiyeti de İmam Hüseyin'e Küfe'nin durumunu bildirmesi ve geri dönmesini iletmek olmuştu. Ömer Sa'd'ın İmam Hüseyin'i şehit edecek ordunun komutanı olacağını nereden bilebilirdi ki? Allah seni şehit görmek istiyor. İmam Hüseyin yola çıkarken bazıları gitmemesini salık vermiş, Küfe halkına güvenilemeyeceğini söylemişlerdi. İmam Hüseyin'in bu uyarılara verdiği cevaplardan şehit olmayı göze alarak yola çıktığı anlaşılıyor. Nitekim ısrarla gitmemesini söyleyen Muhammed Hanefiye'ye şöyle buyurdu. Ceddim Resulullah rüyama geldi ve buyurdu ki, Ya Hüseyin, çık, Allah seni şehit olarak görmek istiyor. Muhammed Hanefiye, Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Öyleyse bu kadınları neden götürüyorsun deyince de şöyle yanıtladı. Peygamber bana buyurdu ki, Allah onları da esir görmek istiyor. İmam Hüseyin'in Mekke'den Küfe'ye doğru yolculuğu yaklaşık 24 gün sürmüş, yol boyunca sonuncusu Kerbela olmak üzere onlarca menzilde konaklamıştı. Bu menzillerde karşılaştığı insanlara davasını anlatmış, bazı kimseleri kendisine destek vermeye çağırmıştı. Kimileri İmam Hüseyin bizzat çağırdığı halde icabet etmeyip gelmiyor, kimileri ise İmam çağırmadığı halde can havliyle gelip imama katılıyordu. İmamın davetine icabet edenlerin destanını Kerbela'da görüyoruz. İmama red cevabı verenler arasında ise en ilginç olanı Ubeydullah bin Hür'dür. Ubeydullah'ı İmam Hüseyin bizzat kendisi davet etmişti. Geçici dünya hevesleri uğruna İmam Hüseyin'le birlikte olmayı kabul etmeyen Ubeydullah, nihayetinde birçok yanlışın ardından kendini Fırat'a atarak intihar edecekti.
Zuheyr bin Gayn'ın da öyküsü ilginçtir. İmam Hüseyin ona gelsin görüşelim diye haber salmıştı. Ama Züheyr isteksizdi. Eşi Dülhem, Züheyr'i peygamber evladının çağrısına nasıl kayıtsız kalırsın diye gitmeye teşvik etti. Züheyr, isteksiz de olsa İmam Hüseyin'in huzuruna vardı. İmam ile görüşmesinde ne oldu ne bitti bilinmez, döndüğünde artık apayrı bir Züheyr vardı. Şevkten, heyecandan gözü hiçbir şey görmez olmuştu. Eşinin mihrini ödedi ve git ailenin yanında yaşa. Benim yüzümden sana bir zarar gelsin istemiyorum dedi. Kendisiyle birlikte olanlara da kim kurtuluşa ermek istiyorsa benimle gelsin deyip hemen giyinip kuşanıp sonu ölüm olan kervana doğru zifafa giden damat heyecanıyla yollandı. Daha sonra anlatacağımız gibi Züheyr, İmam Hüseyin'in ordusunun sağ kanat komutanı olacak ve Kerbela şehitleri listesinin başlarında yer alacaktı. Küfe'den acı haber. İmam Hüseyin yoldayken Küfe valisi İbn Ziyad, Küfe'de korkunç bir dehşet yaymış, halkı bir yandan ürkütüp bir yandan paraya boğuyordu. Böylece Küfe korkuya ve altın gümüş hırsına yenilmiş, İmam Hüseyin'in elçisi Müslim bin Akil'in etrafından dağılmıştı. İmam Hüseyin yolun yaklaşık olarak yarılarına geldiğinde Müslim bin Akil'in Küfe'de yalnız bırakılıp şehit edildiğini ve Küfe halkının ahdine vefa etmediğini öğrendi. İmam, Müslim'in şehadet haberini almadan önce Kays bin Musahhar isminde bir başka elçi yine göndermişti. Bu elçinin görevi imamın Küfe'ye doğru yola çıktığı haberini Küfe halkına ulaştırmaktı. Maalesef Kays da tutuklandı. İbn Ziyad, Kays'tan camide minbere çıkıp İmam Hüseyin'i kötülemesini istedi. Kays kabul etti ve minbere çıkınca İmam Hüseyin'i övdü. İmamın halka yolladığı mesajı dile getirdi. İbn Ziyad, İmam Hüseyin'in ikinci elçisi Kays'ı da hükümet konağının üzerinden aşağı attırarak şehit ettirdi. Küfe halkının hiçbir mazereti kalmıyordu. İmam onların binlerce mektup ve elçi göndererek yaptıkları ısrarlı daveti kabul etmiş, yola çıkmış ve Küfe halkını kendi durumundan da habersiz bırakmamıştı.
Eğer bu elçiler gönderilmiş olmasa, Küfe halkı biz İmam Hüseyin'in nerede olduğundan, ne yapmak istediğinden haberdar değildik diye bahaneler getirebilirlerdi. Küfe'ye ilerlemeye izin verilmiyor. Haritaya baktığımızda Kerbela'nın aslında Mekke ile Küfe arasındaki yol üzerinde olmadığını ve kuzeye doğru önemli ölçüde geçip saptığını görüyoruz. Yezid'in orduları imamın Küfe'ye girişini engelleyip yolunu değiştirmeye zorlamışlardı. Bu yüzden imamın kervanı Kerbela'ya kadar sürüklenmişti. İmam ve yaranı Küfe'ye yakın menzillerden biri olan Zuhusem'de konakladığında, Küfe'den çıkmış olan 4000 kişilik ordunun 1000 kişilik kısmına komuta eden Hür, öğle sıcağında imamın konakladığı bölgeye vardı. İmam, yanındaki gençlere onlara ve atlarına su vermelerini emretti ve dostça bir tavır sergiledi. Derken öğle namazı vakti oldu. İmam kısa bir sohbet yaptı ve ardından öğle namazına durdu. Hür ve ordusu da imama uyarak namaz kıldılar. Namazın ardından İmam Hüseyin bazı nasihatlerde bulundu ve kendisinin davet edildiğini, çok sayıda davet mektubu aldığını ama eğer halk istemiyorsa geldiği gibi geri dönebileceğini söyledi. Hür bu mektuplardan haberdar olmadığını, kendisinin mektup yazanlar arasında yer almadığını söylüyordu. İmam Hüseyin ashabına geri dönmek üzere harekete geçmelerini söyledi. Ancak Hür, bana sizden ayrılmayıp sizi Küfe valisi İbn Ziyad'a götürmem emredildi diyerek kervanın geri dönmesine izin vermedi. Bir süre sonra İbn Ziyad'ın gönderdiği bir elçi geldi. İbn Ziyad, Hür'e yazdığı mektupta İmam Hüseyin'i sıkıştırmasını, susuz ve kurak bir yerde durdurmasını istiyordu. Hür bu mektubu İmam Hüseyin'e okudu. İmam kervanını Gaziriye denilen bir köyün yakınında konaklatmak istedi. Ancak Hür, İbn Ziyad'ın mektubunu gerekçe göstererek buna izin vermedi. Hür'ün bu tutumlarını da gören Züheyr, İmam Hüseyin'e, "Ey Resulullah'ın oğlu! Durum bundan sonra bizim için daha zor olacak. Bunlarla savaşmak, bunlardan sonra gelenlerle savaşmaktan daha kolaydır" diyerek yollarını kapatan Hür ve ordusuna karşı savaşmayı teklif etti. İmam Hüseyin, Züheyr'e görüşünün savaş taktiği olarak doğru olduğunu, ancak savaşı başlatan taraf olmak istemediğini söyledi.